Arkadaşlar bugün sizlerle Noob Hacker, ay işte Noob Pro Hacker yapacağız. Hadi başlıyoruz. İlk Noob. Dın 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 başlayalım. Dın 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 başladık. Şimdi yavaş düşme iksirini atıyorum ki düşünce ölmeyeyim diye. Düş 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 düş. Aha geldik. Süt içelim. Kova. Ne? Kova mı? Ha, normal kova. Sıçrayan sıçrama iksiri, yani zıplama iksirini ıı, alacağım. Şimdi aldım. Hoppa. Zıp zıp zıp. Çık. Süt kovasını içelim. Sonra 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 gidelim gidelim gidelim. Ay düştüm. Ha, iyi bari bir şey olmadı. Dın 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 bir şey olmadı. Dın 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 bir şey olmadı. Dun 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 dun. Bir şey olmadı. So, ben, ben niye bu kadar fazla bir şey olmadı dedim. Pardon. Ee, uzun yerden yine geçiyorum. Şaka şaka yine değil. İlk defa geçiyorum ve geçtim. Aynen. Aha tuş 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 tuş. Hemen bas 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 bas. Hayır. <coughs> Şimdi pro olacağım. Pardon, öksürdüm. Pro zamanı. Den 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 bam bam. Aşağı doğru gidelim. Yavaşça işte düşme iksiriyle. Şimdi süt içelim. İçelim. Ben nedense biraz zorlanıyorum süt içmeyince o iksirlerle. Hoppa hoppa hoppa. Şimdi geçelim. Atla, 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 atla. Eh, eğil, eğil, eğilcik. Tamam. Bu dünya işte bir şeyler yeni şeye geçeceksin diyor. Şimdi aha bundan geçelim yine. Aynı karakter olduğuma bakmayın. Başka birileri oynuyor. Sadece ben seslendiriyorum. Osuruk sesi yaptım ağzımdan.
Nasıl ama, gerçekçi mi? Hı? Gerçekçi mi? Aha, sandık gelmiş. Düğmeyi bulmuştuk demin. Şimdi sandığı açacağız. Hayır lan, tuzak. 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 Tuzağa öldüm ya. Şimdi de hacker'ım. İki tane süt kovası alıyorum. Ve bu sefer yine basıyorum. Sen başlayacaksın diyor. Hop, iksiri içtik. Aşağı atladık. Geçiyoruz, geçiyoruz, indik. Şimdi süt kovasından içeceğim ki rahat edeyim. Nay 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 nay. Şaka şaka, biraz bağırdım. Dam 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 dam. Ay pardon. O ses nasıl çıktı ya? Çok bağırdım. Mikrofon bozuldu. Heh, tamam. Hop, eğil. Tek değildik hacker olduğumuz için. Hacker'ı ben oynuyorum bu arada. Yani Noob'u ve Pro'yu başka biri oynuyordu. Ama hacker'ı ben oynuyorum. Yani şu anda ses kaydı gerçek. Öbürlerini ben seslendirdim. Rın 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 rın. Oradaki saatte bence komut bloğu var çünkü. Heh. Aha. Bir dakika. Bu sandıkta şöyle bir şey mi var? Aha, bu tuzaklı sandık. Ne diyor? İşte gerçek ödül. Aşağıda bloğa bakma çünkü o öndeki bu sandığın tuzağı diyor. Ha, doğru ya. Onlar katman kayısından şeye gitmişlerdi. Ama nasıl, nereden gidildiğini söylemediler. Yani bilmedim. Şimdi Ender ejderha kafalarını aldık. Rın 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 rın. Benim en sevdiğim şey ejderha kafası. Ejderha kafası, ejderha kafası, ejderha kafası. Ne oluyor be, dondum. Ne oluyor? Hareket etmiyorum. Hayır, ne oluyor? Heh, sonunda. Dın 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 dın. He, şunları bir alayım, şimdi ne yapacağım bakın. Ben bir deli hacker'ım. Ben bir deli hacker'ım. Deli hacker.
İşte öldüm. Hem de Ender ejderhalarıyla. Dın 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 dın. Bugün videomuzda Noob Pro Hacker'a baktık. Görüşürüz. Bye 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 bye. Şşş.